Evet arkadaşlar, Roblox Türklere bir sürpriz hazırladı. Yaklaşık beş yüz gündür Türkiye'de kapalı olan Roblox ne getirmiş olabilir diyebilirsiniz. Ama bugün gerçekten sizlere çok güzel haberler göstereceğim. O yüzden kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Fakat öncesinde sizler de ucuza oyun eşyaları almak isterseniz kesinlikle bu siteye bakabilirsiniz. Hangi oyun oynuyorsanız oynayın, bu siteden ucuza oyun eşyaları alabiliyorsunuz. Sponsorlukları için teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Biliyorsunuz abi, Roblox'un ana sayfasında böyle bir sürü oyunlar var. Ve burada bazen size uygunsuz oyunlar çıkabiliyor. Mesela örneğin abi bak, bu tuvalet oyunu benim hoşuma gitmedi. Ben bunu bir daha görmek istemiyorum. Ama böyle bir hakkım yok. Yani bu oyun Roblox'tan yasaklanmadığı sürece ben bu oyunu her zaman görecektim. Fakat Roblox öyle bir şey ekledi ki bakın arkadaşlar, mesela örneğin ben buradaki ördekli oyunu bir daha görmek istemiyorsam üç noktaya basıyorum ve buradan not interested diyorum. Bu da İngilizce'de ilgilenmiyorum demek. Buna bastığımda oyunun resmi gidiyor ve hatta yukarıda diyor ki bu oyun hakkında istersen bana bildirim yapabilirsin. Eğer bu görmek istemediğiniz oyunun direkt Roblox'tan banlanmasını istiyorsanız bu gri tuşa basıyorsunuz ve anında Roblox oyunu yasaklıyor. Tabi eğer kötü bir oyunsa. Bakın abi, sayfayı yeniledim. Şöyle aşağı kaydırıyorum. Bakın burada ördekli oyun yok. Ama az önce olan çoğu oyunda duruyor. Görmüş olduğunuz gibi bence çok güzel bir güncelleme. Peki ya bu güncellemenin Türklere özel geldiğini söylesem güler miydiniz bana? Büyük bir ihtimalle hepiniz abi yalan atma dersiniz. Ama arkadaşlar bir Twitter sayfası bu güncelleme hakkında haber yapmış ve yorumlarına indiğimizde arkadaşlar böyle bir yorum göreceğiz. Bunu da çevirirsek eğer Roblox'un engellendiği ülkeler için bu özelliği eklediler. Amaç insanların oyunları istedikleri gibi silmelerine olanak sağlamak. Yani şu an Roblox'un kapalı olduğu başlıca Türkiye olmak üzere Rusya gibi ülkelerde bu özelliği aktif etmişler. Sebebi de arkadaşlar kötü oyunları engellemek. Sonuçta Roblox'un moderatörü gibi tüm kötü oyunları anında yasaklayamıyor ama siz artık istediğiniz an oyunu direkt silebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Ne yalan söyleyeyim, bir de ben bu Türklere özel geldiğini de görünce bayağı mutlu oldum yani. Bu arada bu güncellemeyi aktif etmek için herhangi bir Roblox oyuna girin ve buradan abi E S C basıp leave diyorsunuz ve sizi Roblox'un uygulamasına atıyor. Ve burada artık üç noktalar var. Yani aşağıda bu mavi Roblox'un açık olması lazım, yoksa yapamazsınız. Ayrıyeten arkadaşlar Roblox'un ayarlar kısmına Learn diye bir yer geldi. Ve bu arkadaşlar okullara özel bir mod. Zaten Learn İngilizce'de arkadaşlar öğrenmek demek. Ve bak burada kodlama yapabileceğiniz Roblox'ta eğlenceli okulda oynanacak oyunlar var. Şu anda bu özellik Brezilya'da kullanılıyor. Brezilya'da artık çocuklar okullarda Roblox dersi işliyor. Mesela bak şu an matematik obi diye bir yere geldim. Ve bak şu anda abi toplama çıkarma yapıyoruz. iki artı iki dört. Bak burada parkur var. Parkuru geçiyorsunuz. Burada bir de sınıf arkadaşlarınızın olduğunu düşünün. yedi artı dört on bir ediyor. Böyle kırmızılara değmeden geçiyoruz. altı artı üç. Abi bunun cevabını yorumlara yazın. Bak şu anda videoyu durdurun, yorumlara yazın. Doğru yapanların yorumlarına kalp atacağım. Size göstermeden geçtim ben. Böyle gidiyor abi. En güzel kısmı dediğim gibi okullara özel arkadaşlar. Yani okulda belki bir gün Roblox dersi işleyebilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar böyle bir sürü oyunlar var. Bakın burada da abi kodlama ve benzeri şeyleri öğreniyorsunuz. Burası Roblox Studio.
Roblox'taki oyunların yapıldığı yer. Böyle kelime bulmacalar var, matematikle alakalı var, satranç var. Tamamen okullara özel bir Roblox. Dediğim gibi şu an bunu deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu habere göre bir okulda başlanmış bile. Bakın çocuklar Roblox oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Ben de yaklaşık iki ay önce bunun hakkında bir video yapmıştım arkadaşlar. Bahsetmiştim böyle bir şey olabileceğinden ve bayağı şu an yani Roblox sırf bunun için uğraşıyor diyebiliriz. Bir de hatırlıyorsanız Roblox'a selfie doğrulaması gelmişti arkadaşlar. Telefondan Roblox'u açıp yüzünüzü gösteriyorsunuz ve Roblox sizin yaşınızı belirliyordu. Ve eğer bunu yapmadıysanız abi bir anda hesabınızın kilitlendiği hakkında böyle bir bildirim alabilirsiniz. Bunu çevirdiğimizde hesap kilitlendi diyor. Devam etmek dediğinizde de sizden selfie istiyor. Bu arada bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Roblox kendisi güvenilir olduğunu ve yüzünüzün başka kimseye gösteremediğini söylemişti. Yani Roblox'a güveniyorsanız yüzünüzü gösterin. Ben de göstermiştim zaten, videoda yapmıştık. Bak biri yazmış ki bu ne, küçük kardeşimin hesabı hiçbir şey yapmamasına rağmen kilitlendi. Bir anda telefona böyle bir şey çıkıyor abi ve devamında bakın abi sizden yüz doğrulaması istiyor arkadaşlar. Yüzünüzü doğrulayın diyor. Eğer hesabınız kilitlenirse korkmayın yani. Bu herkeste olan bir şey. Bir de birkaç kişi videolarıma abi Roblox'a küfür ediyorum, ban yemiyorum, Roblox'a bir şey mi oldu falan yazmıştı. Abi Roblox bug'a girmiş. Bakın bu çocuk şu an chat'e küfür yazdı. Bu arada bu bir video arkadaşlar. Ve hiçbir şey olmuyor bak. Çocuk oyundan atılmıyor. Roblox yaş doğrulama güncellemesi sohbet filtresini bozdu yazmışlar burada da. Bir anlık arkadaşlar bir hata olmuş. Roblox da bunu görüp yazmış abi burada. İlgili geçici bir sorundu ve şimdi düzeltildi demiş. Roblox'a küfür falan serbest olmadı yani. Merak edenler olmuş. O yüzden söyleyeyim arkadaşlar, küfür ederseniz hesabınız kapanır abi. Evet, yine sizlere Roblox hakkında haberleri ilettim arkadaşlar. Bu videoda en beğendiğiniz haber hangisiydi? Yorumlara yazın ve buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlara şu an telefon yazın. Telefon yazanlardan bir kişiye üç yüz Robux hediye vereceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın arkadaşlar.